Elden ele yeni kütüphaneye taşınıyoruz. Öğrencilerimizin uzun zamandır beklediği yeni kütüphanemiz inşallah yakın zamanda hizmete başlayacak. Bugün mevcut kütüphanemizde bulunan yirmi beş bin kitabı öğrencilerimiz yeni mekanına taşıyorlar. Kütüphanemiz tabii ki bu okul yapıldığından beri hep okulun içerisinde farklı bir alana sahipti. Ama artık bu güzel mekanda öğrencilerimiz kitaba ve çalışma alanına daha yoğun bir şekilde sahip oluyor olacaklar.
Uzun zamandır beklediğimiz bir projeydi. Yaklaşık iki üç yıl üzerine çalışılıyordu. İşte biz e, projelerini görünce, çizimlerini görünce çok heyecanlanıyorduk. E, çok büyük bir kütüphane, e, bir halk kütüphanesinden çok daha büyük. Ve e, hem ders çalışmak için hem de vakit geçirmek için e, tüm öğrenciler olarak çok heyecanlıyız. E, bizim için çok güzel bir imkan. E, başka kütüphaneye gitmek zorunda kalmayacağız. Okulumuzda bu imkanı olması bizim için çok güzel. Böyle.
Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin bir hayali daha gerçek oluyor. Bir hayaldi ve e, gelinen noktada e, öğrencilerimiz <laughs> özlemle beklediği bir mekan olan Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin kütüphanesi e, açılacak inşallah. Hazırlıklar el birliğiyle sürüyor. E, yurt dışında bütün e, üniversitelerin, iyi okulların okullarının en prestijli ve önem verdikleri alanı olarak değerlendirdiğimiz e, yeri kütüphanedir. Gezdirmeye kütüphanelerinden başlarlar ve en gururlandıkları yer kütüphaneleridir. Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi de uluslararası ölçekte bu iddiayı ortaya koyabilecek bir kütüphaneyi inşa ettirmiş ve hakikaten bembeyaz, inci gibi okulun kalitesini ve güzelliğini anlatan bir yapı, bir mimari. Geleceğin münevverlerini, geleceğin aydınlarını burada yetiştireceğimiz için bu kütüphane bu işlevselliği de rahatlıkla karşılayacaktır. Bundan dolayı emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Ee, hürmetler, saygılar, muhabbetler diliyorum.